Hay maşallah be. Hay maşallah. Orijinal. Böyle kalitelisi her zaman denk gelmez abiler. Buna baksanız ya. Kendinden şişik. Çok kaliteliler. Norveç'in bu kadar güzeline her zaman denk getiremezsiniz. Bizim sayfamızda var. Bu nedir ya? Arkadaş bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Böyle bir kalite yok. Arkadaşlar kuşlar, yani ben tam takım olup olmadığını çözemedim ama öndeki dişiye benziyor, arkadaki de erkeğe benziyor. Garanti var mı? Yok. Tabanı dört bin lira yapacağım. Kaldığı yerde de satılacak. Bilginiz olsun. Şaka değil arkadaşlar. on binlik kuş bunlar. Araştırın, tarayın. Bu ayarda kuşu fiyatlara kimse bırakmaz. Birbirlerine eş tutuyorlar ama ben garanti vermeyeyim. Yani erkek erkeği de bazen eş tutuyorlar. Ben takip edemedim yani hayvanları. Şimdi ne desem yalan olur. Ama çok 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 iyi. Yani çok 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 iyi. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir kalite yok. Böyle bir kalite olmaz. Böyle bir kalite her zaman denk gelmez. Aynı yuvadalar, aynı eşteler. Şu dişiye benziyor da biraz ama dediğim gibi yani. Kuştur bu, kuş için emin olmadığım şeye ben kalkıp da ama baksana ya. Çok iyi. Tabanı dört bin lira kaldığı yerde gider arkadaşlar. Şaka değil, gerçek. Fiyat artı numarayı da alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Hızlı olan kazansın.